Atranos Kalesi kuşatıldı. İmren denen çapulcu öne çıksın.
Seni ilk ve son kez ikaz ederiz. Gün doğana kadar vaktin var. Atranos Kalesi'ni bize teslim edeceksin. Ve dahi ettiklerin için bizden af dileyeceksin. Eğer teslim etmezsen o vakit gazabımızla karşılaşacaksın.
Kim yapacak bunu? Siz mi? Kaç alple bu surları aşacaksınız? He?
Kaleleri fetheden altların sayısı değildir. Biz yüreğimizle savaşırız, yüreğimizle. Bu surlar başına yıkıldığında hakikati anlayacaksın. Ama ve lakin o vakit çok geç olacak.
Osman'a söyle. Bayındır Bey'in ve alplarının kellesini nasıl aldıysam hepinizin kellesini tek tek alacağım. Atranos sizin son kuşatmanız olacak.
Güzellikle geldik. Kana mani olmak için teslimiyet istedik. Ama madem teslim olmazsın, akıbetin bu avluda asılarak can vermek olacak. Bu kelamlarını o vakit sana hatırlatacağım. İmren Tegin!
İmren Tegin, Gündüz Bey kaleyi verecek midir?
Savaşsız vermeyeceğini bilirim. O yüzden İmren Tegin'in kafasını karıştırsın diye Atronos'a gönderdim.
Cevabı ne olursa olsun nihayet değişmeyecek. Atranos er ya da geç bizim olacak.
Bayındır Bey'in intikamını da alacağız.
Yo, devletler intikam almazlar. Yalnızca adaleti sağlarlar. Bizler de öyle yapacağız. Ama İmren Tegin, Gündüz Bey'in ondan intikam almak için Atronos'a geldiğini düşünecek. O yüzden vazifesi Atronos'ta. Biz Atronos'u intikam için almayacağız. Hatta imdilik Atronos'u almayacağız. Çünkü Kite burada olduğu müddetçe Atronos'u almak imkansız. Çünkü Bursa'dan, İznik'ten gelen askerler evvela Kite'nin üstünden geçip Atronos'a ulaşır. O yüzden Kite epey mühim bir konumda.
Sadece Atranos da değil. Kite alınmadan Bursa ve İznik kuşatmaları da mümkün değildir. Kite'de sancağımız dalgalanmadan ilerleyemeyiz.
Dalgalanacak ya. İnşallah dalgalanacak. Şimdi onlar evvela Atranos alacağımızı zannederler. Ama biz önce Kite'ye yürüyeceğiz.
Beyim bu İmren Tegin Kite'ye Levi namlı bir komutanını atayacakmış. Sordum soruşturdum. Akıllı adam derler.
İmre'nin eski silah arkadaşlarındanmış. Mahir cenk edermiş bey.
Beyim, affına sığınırım ama bütün kuşatma silahları Alplar Atranos önlerindeyken Kite nasıl düşecek?
Kite! Kite zaten nicedir kuşatma altındadır.
Bayındır'ı öldürmekle hata yaptın.
Rahatla.
Rahatla mı? Osman'ın ordusu surlara dayandı.
Bunu ben istedim. Sadece düşündüğümden daha tez canlı çıktılar.
Ne? Bunu sen mi istedin?
Bayındır'ı Osman Atranos'u kuşatsın diye öldürdüm. Şimdi beni iyi dinle Olivia. Osman'ın yanına gideceksin.
Osman beni öldürür.
Baskından kaçmış gibi yapacaksın. Yanında yeğenin de olacak. Madem Osman'ın oğlu yeğenine aşık, bunu kullanacağız. İşittim ki Osman'ın oğluyla Gündüz'ün kızını Kayıları birleştirmek için evlendirmeyi düşünürlermiş. Bu asla olmamalı Olivia.
Bunu nasıl engelleyebilirim ki?
Aşık bir adam babasının isteğiyle evlenmez. Bunu yeğenin sağlayacak. Sen de onların güvenini kazanacaksın.
Onların güvenini kazanmam mümkün değil ki.
Güvenecekler. Onlara Bayındır'ı Atranos'un kuşatılması için öldürdüğümü söyleyeceksin. Osman Bayındır'ın intikamı için bütün gücüyle üstüme geldiğinde o vakit onu bekleyen sürprizimle karşılaşacak.
Onların saraylarını öyle bir karıştıracağım ki sonlarının geldiğini bile anlamayacaklar. Onları bu topraklardan göndereceğiz. Peki kuşatmayı nasıl halledeceksin?
Osman'ın Atranos'un gizli geçitlerinden haberi yok. O geçitleri kullanacağım. O beni kuşattığını düşünürken can damarlarını tek tek keseceğim. Yani anlayacağın aslında ben onu kuşatıyorum. Sadece Osman'ın haberi yok.